Merhaba arkadaşlar. Bugün militerden çıktım şuradan. Adamlara dört kilim vardı. Bir bot. Bir de çaldım. Bir de adam. Hadi dayı göster. Arkadaşlar. Güzel olur. Önümüzde mi adamlar? Bu pikle oyun oynuyorum.
Çünkü sen bankanın akıllısını, mobilin Akbank'ını. Önerilen transferler özelliği. Şunu bir anlat. Tamam hemen anlatalım. Arabaları arkadaş, kirayı oraya gönder, ödemeyi buraya gönder, vay efendim onu da öbür tarafa gönder. İnsanın kafası karışıyor abi. Çık içeri içinde. Akbank Mobil ne yapıyor? Bunların hepsini hazırlıyor. Sen giriyorsun tek tuşla pıt ödemeyi yaptın, bitti gitti.
Bu vuruş böyle bir havalı vuruş falan yapacağım işte. Videom baştan beri çekerim arkadaşlar ama şeyim yetmiyor. Megabaytım yok. on altı gigabayt. Telefona dosyaların hepsi indirilik. Facebook indirilik. Dostum. Böyle güzel oyundu. Size bir çekeyim dedim. Basın bakalım. Kulaklık aldım, taktım, temizledim, geri çıkardım. Bu arabadan arkadaşlar bulursanız üstü açık arabadan Pochinki'deki adamları sinir edebilirsiniz. Pochinki'de şu eve gireceksiniz bak. Bu eve. Bu eve işaretlediğim gibi. Bu evde bok var. Ya bu ev ya da bu ev. Şöyle. Alan verirsin. Gidelim. Bize niye boş yerler çekiyorsun? Ben bunu motosikletlerden geçti. Dolu ama dolu, evet dolu.
İşte güneş. Çayı harika meyveler
Dur bakalım. Tepeye alalım. Alan zaten bunlara verilmez. Belki bura verir ya da bura verir. Bura bura bura. Bura vereceğini biliyorum. Bunun şu evler de dolu olabilir. Bu evde en az iki kişi var. Arkadaşlar en az iki kişi var bu evde. En az iki kişi var. Kabak gibi açıksaydı şuna ben bir kar doksan sekiz çekeyim kapıda kapalıyken.
Aleykümselam.
Arada ses geliyor lan bana. O merminin gidiş şeyini soruyorum arkadaşlar P U B G'de. Ne boka gitti o mermi? Nereye gitti? Ben o mermiyi sıktım, o mermi nereye gitti? Arada ses geliyor. Neden manyaklık konuşuyorum daha deminden beri adam gibi.
Anında bembeyaz pürüz için sırrım ne mi? Yeni White Now, dişleri aşındırmayan
O gitti.
olarak kanıtlandı. Şimdi anında üç kata kadar daha beyaz dişler. Yeni White Now.
Şu eve bir alanı vermişken arabayı sıkıştıralım. Bakın arkadaşlar, arabayı sıkıştırdınız mı? Eve alayım, size göstereceğim.
Alayım da alayım da.
Selamünaleyküm.
Bak gene ses geliyor. Manyaklık.
Böylece doğal terleme dengesini etkilemeden
Ben o adama dayanamadım, vuracağım.
sen de terlemekten korkma. Sen benim boşanmamı istiyorsun değil mi? Evet.
Sisli hava çöktü ya. Adamı da tam gör vuruyordum. Şuradan şöyle. Bu eve nasıl arabayı sıkıştıracaksın? Şöyle sıkıştırmayın kesinlikle arkadaşlar. Böyle sıkıştırmayın. Ben çıkarım. Nasıl nasıl çıkacakmışsın?
Selamünaleyküm.
Nasıl çıkacakmışsın dediler. Ben çıkarım kanka. Şuraya çıkarım ben şimdi.
Beko Aktif İnşaat serisinde.
İşte şuradan çıkacağım. Buraya çıkıyorum da işte buga mı girdi, ne oldu? Buraya çıkarım. Ne oluyor lan? Buraya çıkarım. Böyle
Gelmiyor mu sesim? İyi.
ne oluyor abi ya? Mallık mallık iş oluyor oyunda. Şeyde şunu bir notuna bakalım abi. Aa, birebir kaldık. Yandan, sağdan, soldan. Bu pikle birinci olacağım. Ne oluyor abi pingi? Yerimizi belli ettiğimiz kötü oldu.